İstanbul Üniversitesi kurulduğunda ise Zooloji kürsüsünün kurucusu olarak yer alıyor ve Türkiye'nin gerçekten de dört bir köşesinde İstanbul'dan Şırnak'a, Hakkari'den Kuzeydoğu dağlarına varıncaya kadar kendisi, eşi ve bir fotoğrafçı arkadaşlarından oluşan mikro bir ekiple inanılmaz işlere imza atıyorlar. Düşünün bir de 1937'de başlayan bu maceranın hangi koşullar altında gerçekleştirilebildiğini, bugün bile seyahatte zorlandığımızı düşünebiliriz ekonomik koşullar altında. Ve bu bir kitap, Profesör Doktor Ali Demirsoy'un Curt Kosswig hakkında yazdığı bir kitap. Ali Hoca da Hacettepe'den emekli olan bir meslek büyüğümüz. Kendisi yine zoologtur, yani hayvan bilimcidir. Rüyalarını Türkçe gören bir Alman bilim adamı demiştir. Tabii ki bugünkü ifadeyle Alman bilim insanı demeyi tercih ederiz. Kurt Hoca hakkında onun Türkiye'de imza attığı müthiş işlerden bahsettiği bir kitap söz konusu.